Merhaba arkadaşlar. 3-4-5 yayınlarına ayt denemesinden aldığım bir trigonometrik denklem sorusuyla karşınızdayım. 0,2 pi olmak üzere diyor. X 0,2 pi aralığında 1 artı sin kare x eşittir 1 eksi kosinüs x'in parantez karesi artı kosinüs x denklemini sağlayan kaç tane x değeri vardır diye bize soruyor. Şimdi hemen başlayalım. 1 artı sin kare x eşittir. Bakın şurayı parantez karesini açıyorum. Açtığımda 1 eksi 2 çarpı 1 çarpı kosinüs x artı kos kare x artı kosinüs x'i burada buluyorum. Daha sonra burası şimdi şu birler zaten eşitliğin her iki tarafında birbirini götürdü. Eksi 2 kosinüs x var, kosinüs x var. Dolayısıyla burada ne kaldı? Eksi kosinüs x kaldı. Bir tane de ne var? Kos kare x var. Şimdi sin kare x'i kosinüs x cinsinden yazacak olursam, yani 1 eksi kos kare x olarak yazarsam eksi kosinüs x artı kos kare x oldu. Şimdi hepsini bir tarafta topluyorum. Bunları attım karşı tarafa. O zaman burası ne oldu? 2 tane kos kare x eksi kosinüs x artı değil eksi geçti bir diğer tarafa. Eksi 1 eşittir 0 oldu. Daha sonra burada kosinüs x'i ikinci dereceden bir denklem gibi düşünüp burayı, yani değişken değiştirme de yapabilirsiniz ama çok bariz bir şekilde görüldüğü için çok da gerek yok gibi. Şimdi bakın ben burayı 2 kosinüs x'e kosinüs x olarak açarsam. Burayı da 1'e 1 olarak açtım. Şuna eksi buna artı dedim ki çapraz çarpımlarında baktığımda eksi 2 kosinüs x gelir buradan. Eksi 2 kosinüs x gelir. Buradan da artı kosinüs x gelir. Ve topladığımda eksi kosinüs x yapar. Ve bu sayede ne yapmış olurum? Ortadakini yakalamış olurum. Daha sonra bu şekilde çarpanlarını ayırdım. 2 tane kosinüs x artı 1 çarpı kosinüs x eksi 1 eşittir 0 haline geldi bu denklem. Şimdi bu denklemi çözebilmek için çarpanları ayrı ayrı sıfıra eşitlemem gerekiyor tabii ki. Şimdi bakın ben burayı sıfıra eşitlediğimde buradan kosinüs x eşittir eksi 1 bölü 2 yapar. Burayı sıfıra eşitlediğimde de kosinüs x eşittir 1 yapar. Şimdi arkadaşlar eksi 1 bölü 2 için düşünecek olursak eğer şuraya geleyim hemen. Bakın kosinüs fonksiyonunun birim çember üzerinde hemen şimdi 0,2 pi aralığında değerlendireceğiz.
Birinci ve dördüncü bölgede kosinüs fonksiyonunun pozitif olduğunu, ikinci ve üçüncü bölgelerde arkadaşlar negatif olduğunu biliyorum. Ve değerine bakmadan bile direkt söyleyebiliyorum ki 0-2 pi aralığında bunu eksi 1 bölü 2 yapan, bakın şurası eksi 1 bölü 2 yapan iki tane değer vardır diye biliyorum artık. Şimdi kosinüs x'in eksi 1 bölü 2 yapan iki tane değer olduğunu buradan söyledik. İşte iki tane buradan kök geldi. Daha sonra kosinüs x'in 1'e eşit olduğu hangi değerler var? İşte 0 var, 2 pi var, 4 pi var. Bu şekilde 2 pi 2 pi artarak gidiyor. Ama bize verdiği aralıkta 2 pi ve 2 pi'den sonrası olmadığı için ne yapıyoruz? 2 pi ve 2 pi'den sonrasını eliyoruz. Buradan da bir tane kök geldi. Dolayısıyla toplamda 3 tane kök olmuş oldu. Köklerin hangisi olduğunu bulmanın çok da bir önemi yok. Bulabiliriz yani. Ama bizden direkt sayısını istediği için sınav pratikliğiyle 3 olduğunu bulduk. Bu sorumuz bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuşuzdur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.